Koru beni.
Yüzbaşım çok tehlikeli.
Onu orada bırakamam. Koru beni. Az önce bayılmamış mıydın?
Bugün günümde değilim galiba yüzbaşım.
Yengeyle aran mı bozuk?
Müneccim misin yüzbaşım?
Değilim. Ama iyi bilirim.
Ne durumdasınız?
Teker teker indiriyorlar hepimizi. Kimi çıkarmamız gerekiyorsa yerini söyleyin yapalım. Daha fazla dayanamayacağız.
O kendi başının çaresine bakar.
Hedefi görmeden yardım edemeyiz.
O bölgeyi boşaltmanız lazım. Çatışmayı deponun diğer tarafına taşıyacaksınız. Yan tarafta bir koridor var, gördün mü?
Evet.
Oraya geçin. Geriye doğru çekilin. Onlar da sizin üstünüze geleceklerdir.
Hedef kendi mi çıkacak yani?
Aynen. Bölge boşaldığı zaman hedef kendi çıkacak.
Yer değiştiriyorlar. Gidiyoruz.
Dinliyorum.
Koridorun sonundaki sağdaki kapıdan içeri gir. Karşına bir pencere çıkacak. O pencereden dışarı çıkacaksın. Zemine en yakın yer orası. Sonra ben seni yönlendireceğim.
Bile isteye mezara giriyorlar. Bir sorun var.
Neden dışarı çıkabilecekleri bir noktaya gitmiyorlar ki?
Mıknatıs.
Ne?
Mıknatıs bir kaçış tekniği. Bizi kendilerine çekiyorlar. Çünkü o sırada hard disk her kimdeyse arkamızdan kaçıyor. Altay'dan Tuna'ya. Hedef depodan dışarı çıktı ama peşindeyim.
Hedef görüş alanında mı?
Henüz değil. Yüzünü göremiyorum.
Bölgeye çok sayıda polis sevk ettik. Şüphelinin eşkali hakkında bilgi verebilir misin?
Kadın mı erkek mi tanımlayamadım. Üzerinde siyah mont, başında kapşon ve dediğim gibi yaralı.
Tüm ekiplere bilgi geçiyorum.
Neden elektrik idaresine girmek istediklerini ve bu bilgileri neden bu kadar çok istediklerini öğrenmek zorundayız. Duydun mu beni?
Evet Neslihan Hanım. Duydum. Uzay, teçhizatı çatıya bıraktım. Tim alsın.
Anlaşıldı Kurt Bey. Time iletiyorum.